Dünyanın uçabilen en ağır kuşu olan toy, sürdürülebilir tarım uygulamalarında en sadık ortağımız. Dişileri 6 ila 10, erkekleri ise ortalama 15 kilo ağırlığında olan toy, ülkemizin tarım arazilerini temizliyor, ekinlerimizi zararlı böceklerden arındırıyor ve gece gündüz bizim için çalışıyor. Çiftçinin en yakın dostu olan toyun nesli maalesef tehlike altında. Yaşam alanlarının yok edilmesi, yanlış tarım uygulamaları, kimyevi ilaçlar ve gübreler, yasa dışı avlanma, traktör ve biçerdöverler yüzünden toy kuşları hızlı bir şekilde azalıyor ve bizi terk ediyor. Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortak finanse edilen IPARD programı altında uygulanacak olan tarım çevre tedbiriyle toy kuşunun en yoğun yaşadığı alanlardan biri olan Ankara Polatlı'da çiftçiler toy dostu tarım uygulamaları hakkında bilgilendirilecek. Bu amaçla kuş bilimci ve toy uzmanlarıyla 5 ay boyunca Polatlı'da yürütülen saha çalışmalarında da görüyoruz ki toyları korumak için geç kalmadık. Bu değerli canlının korunması için hala yapılabilecek birçok iyileştirme ve alınabilecek önlem var.
Ben Ferdi Akarsu, kuş bilimciyim. Projenin de bilim danışmanı ve uzmanıyım. Proje ağırlıklı olarak toylarla ilgileniyor. Peki toy niye bu projenin öznesi durumunda? Toy küresel ölçekte hem ulusal ölçekte nesli tehlike altında bir kuş türü. Bu nedenle tüm dünyada aslında bütün koruma kurumlarının gözleri toyun üzerinde. Durum böyle olunca toy değerli bir hale geliyor ve aslında bizim için diğer önemli boyutu da tarımla olan ilişkisi. Çünkü dünyada özellikle son belki 20-30 yılda en büyük dertlerden biri tarımsal biyoçeşitliliğin azalması, bunun yanında açlık gibi sıkıntıların yer alması. Çünkü son belki endüstri devriminden sonra endüstriyel tarım bir ölçüde dünyaya iyi gelmiş olsa da aslında uzun vadede çok büyük sıkıntılar olduğu görüldü. Çünkü tek tip monotipik bir tarıma doğru dünya evrildi. Daha fazla ilaç kullanıldı, daha fazla gübre kullanıldı. Bu hem insan sağlığı için sıkıntılıydı hem de canlılar için sıkıntılıydı. Toy hala günümüzde bu kötü sürece direnen ender canlılardan biri. Birebir tarım alanları içinde yaşıyor ve aslında çiftçinin ihtiyaç duyduğu her şeyi yerine getiriyor. Çünkü toy özellikle gençleri böcek gibi zararlı şeyleri, tarım için zararlı canlıları yiyor. Erişkinleri de tarlada kalmış olan hasattan sonraki tohumlarla besleniyor. Dolayısıyla tarlanın genel bir temizliğini yapıyorlar. Hem haşere mücadelesi gibi hem de kalan o çürüyerek sıkıntı çıkarabilecek materyalleri topluyorlar. Dolayısıyla aslında köylünün bir numaralı Dostu. Bu son yıllarda bilimsel olarak da ortaya koyuldu. Bundan sonra da projeler başladı. Özellikle Avrupa Birliği kapsamında İspanya'da büyük ağırlıkta toy dostu tarım projeleri gelişti. Bu proje kapsamında köylülerle anlaşma yapılıyor ve bu anlaşma çerçevesinde köylüler toyun ihtiyaç duyduğu, toya zararlı olmayacak biçimde ekip biçiyorlar ve o ürün desenini tarlalarında uyguluyorlar. Bu kapsamda da devlet çiftçileri destekliyor. Bu proje ülkemize uzun yıllardır yapılmak için çalışmalar yürütülüyordu. Pilot bölge olarak Polatlı ve çevresi seçildi. Bu kapsamda da bazı köyler özellikle ön plana çıkıyor. Biz çalışmamızda Polatlı ve çevresinde, Tigem çevresindeki ve Tigem içindeki toyun yaşadığı yerleri belirlemeye çalıştık. Halihazırda geçmişte bizim çalışmalarımızda burada 30'lu 40'lı sayılarda bireyler kaydederken bu çalışmada mesela 30'u zor görer hale geldik. Hal böyle olunca bulmak da zorlaştı ama şu anda içinde olduğumuz köy Yüzükbaşı Köyü hala toyun doğal olarak yaşayabildiği, tepelerinde doğal olarak rahat rahat gezebildiği köylerden biri. Ama burada da sıkıntılar var her yerde olduğu gibi. Köylülerle konuştuğunuz zaman zaten size açık açık söylüyorlar. Çok fazla kimyevi madde kullanılıyor, zehir kullanılıyor. Bazen kaçak avcılar geliyor, avlıyorlar. Traktörlerin ondan sonra biçer döverlerin altında yuvalar ezilebiliyor, yumurta ezilebiliyor. Bu tür sorunlar canlının, bu toy kuşunun tüm Orta Anadolu'da ve burada da neslinin yavaş yavaş tehlike altına girmesine neden oluyor. Buradaki çiftçiler de nispeten bu konuya duyarlılar. Ellerinden geleni yapmaya konusunda yardım edeceklerini hep bize söylediler. Sağ olsunlar araziler esnasında da bize hep bundan bahsettiler. Toyu da seviyorlar. Her ne kadar toya zararlı olabilecek bazı tarımsal aktivitelerin içinde olsalar da gerçekten sevdiklerini biz anlıyoruz toyu. Çünkü gerçekten önemli bir kuş. Sadece dediğim gibi tarımsal ya da biyoçeşitlik olarak değil, aynı zamanda fiziksel olarak çok güzel bir kuş. Çünkü erkekleri yaklaşık 15 ile 17 kilo arasında olabiliyor. Çok büyük bir kuş türü. Dişileri 6 ile 10 kilo arasında değişiyor ve dünyada şu anda bilinen uçabilen en ağır kuş türü. Umarım bu projeler sayesinde Tarım, Orman ve Tarım Bakanlığı'nın bu toy dostu tarım projesi sayesinde gelecekte bu kuşlar için böyle bir yaşam alanı daha da artar ve sayıları artık tekrar eskiden olduğu gibi 70'lere, 80'lere, 100'lere çıkar. Halihazırda zaten çok kolay üreyemeyen bir hayvan. Üreme başarısı neredeyse %10 ve 2 yumurta yapıyor. Dolayısıyla onu daha çok negatif yönde etkilemek yerine böyle destekleyerek iyi tarım uygulamalarıyla, çiftçiyle beraber, ortak bakanlıkla beraber projelerle gelecek nesillere taşımak gerekiyor. Bunlar biyolojik mücadelenin canlıları. Dolayısıyla o hayvanların burada artıyor olması daha az zehir demek, daha az gübre demek, her şeyin daha doğal oluyor olması demek. Bu açıdan da insanlık için son derece yararlı.
Yürütüldü. Doğal, sürdürülebilir tarım yönünden eşsiz bir canlı olan toy için çiftçilerle işbirliği çok önemli.
Polat Yüzükbaşı Mahalle Muhtarıyım. Ben doğma büyüme köydeydim. Köyde büyüdüğümüz için az buçuk toy hakkında biraz bilgimiz vardı. Çocukluğumuzdan beri babalarımız, dedelerimiz anlatırlardı. Eskiden daha yoğundu. Ama şu anda yine var. Var, eskisi kadar değil.
88-87 yıllarında vardı bizim burada 45-50 toy yani mevkilerde buluyorduk. Ama 2000-2008'de 60-70 bulduk. Ondan sonra 16-17 düştü.
Ankara Polatlı Yüzükbaşı mahallesindeyim. Bir zaman bu av şeyinde <clears throat> bizim Aktaş mevkinde tarlalarımız vardı. Bu toylar orada böyle fazla değil yalnız. 6, 7, 10 gibi bir arada bulunuyorlardı. Yani her sene görüyorduk. Tabi sazlıkta su çokken bunlar çoktu. Fakat bizim akarsu kurunca bunlar göç etti. Başka bölgelere herhalde gittiler.
Polatlı Uzunbey Köyü muhtarıyım. Köyümüz çiftçilikle uğraşıyor. Buğday, pancar, sulu tarımla uğraşmaktayız. Toy eskiden beri bizim buralarda bulunmakta, yıllardan beri bulunmakta. Sulu tarım olmadan önce daha çoktu.
Yani nesli tükenmekte olduğu için çok fazla da şahit olmadık ama yabancı işte börtü böceği yediğini biliyoruz, zararlı daha doğrusu.
Süneyi yediğini, süne kımılı yediğini biliyoruz. Buğdaylar daha güzel oluyor, yani verimi daha güzel oluyor, özü daha güzel oluyor.
Keklik bıldırcın olmadığı için ilaçlamadan sünemiz 0.3 4 süne çıkıyor. Bu da tarımın, buğdayının düşüşüne sebep oluyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı, IPARD Yönetim Otoritesi ve bakanlığın ilgili kuruluşu, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından birlikte yürütülecek olan Tarım Çevre Tedbiri, Biyoçeşitlilik Alt Tedbiri ile toylar korunuyor ve tarım arazilerimiz temizleniyor. Tarım dostu olan toy için hep birlikte çalışıyoruz, bilinçleniyoruz, bilinçlendiriyoruz. Daha verimli bir Türkiye için el ele.